Herkese merhaba arkadaşlar.
Bilgi annem bunları bana yine aldı. Düştü.
Arkadaşlar ben Karaca'ya mini legolar aldım. Karaca'nın en sevdiği şey mini lego arkadaşlar. Çok seviyor böyle minnak minnak oynamayı. Ve de bu legonun parçalarını bir görseniz o kadar tatlı, o kadar şekiller güzel ki. Bakın bu pastaneci. Bakayım bu ne?
Pastaneci ya bu.
Bu sahil arkadaşlar. Şu sahilin güzelliğine, parçalarına bakın.
Anne, sonra gösterelim. Parçaları kutusunda çıkarınca.
Tamam. Kutudan çıkınca göstereceğiz ama şöyle bir seçmek için göstereyim. Bakın arkadaşlar 1, 2 ve 3 tane set aldım. Bu ikisi Barbie, bu da Sweet Girl. Bu ice cream, yani dondurma seti, dondurmacı seti. Bu da pastaneci seti gibi bir şey işte böyle.
Hayır anne bu.
Cupcake dükkanı, fırıncı. Bu da beach seti, yani sahil seti. Biz en çok bunu sevdik arasında ama bunun parçaları da çok güzel. Şu arkadaki cookie'ler falan, şu cupcake çok tatlı. Şimdi bir tanesinin açılımını yapacağız. Karaca içlerinden seçecek. Bakalım hangisini seçecek. Hangisini seçeceksiniz Karaca Hanım?
Anne bak.
O piti piti yap bence. Var mı aklında bir tanesi?
Var.
Hangisini açmak istiyorsun?
Tabii ki de.
Tabii ki de kendi olanı arkadaşlar. Çünkü Karaca Ken'i çok beğendi.
Hayır anne, motorunu beğendim.
Motorunu beğendi, kuşları beğendi. Neyse ben de bunu çok beğendim. Bunda paralar falan da var, paracıklar var. Çok eğlenceli. Hadi şimdi bu kutuyu birlikte açalım. Diğer kutuları kenarıya atalım. <laughs> Bunu da attıralım.
Bunu açalım arkadaşlar.
Siz sıranızı bekleyin. Hadi bakalım açın Karaca Hanım.
Açtım burada.
Biz bunu arkadaşlar sabredemedik, açtık. Bakın böyle minnak minnak bir sürü parçaları var. Burada da küçük bir kitapçığı var. Burada parçalarının nasıl yapılması gerektiğini bize teker teker anlatıyor.
Burada Ken varken.
Ken var, Barbie var. Minyatürleri işte arkadaşlar.
Evet. Bakın böyle bir motoru var.
Bakın gösteririm şöyle anneciğim. Böyle karakterlerin yapılışını gösteriyor. Motorun yapılışını gösteriyor. Evet, kalp var. Kalp de işte onun alt parçası gibi bir şey. Karaca bütün parçaları yaptığında o kalbi deniz olarak kullanıyor arkadaşlar. Ama şimdilik öyle bir yer olarak kullanacağız işte.
Anne.
Dur dur aşkım, ben açarım. Ta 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 ta. İşte böyle arkadaşlar minnacık minnacık bir şeyleri.
Kafaları.
Şu spatulanın küçüklüğüne bakar mısınız? Hele şu kurabiyeye bakar mısınız?
Arkadaşlar. Arkadaşlar üstlerini ve altlarını. Bu kimindi?
Kimindi bilmiyorum. O sanırım şeyin.
Kimin?
Kızın, Barbie'nin.
Evet, kızım Barbie'nin.
Barbie kız.
Ken nerede? Ken'in de kafası burada arkadaşlar. Bakın esmerken.
Esmer mi?
Sahilde bronzlaşmışken.
Arkadaşlar bakın burada gerçek olanları var.
Evet.
Şimdi Barbie'nin
Eteği de var. Arkadaşlar şöyle eteği falan var. Bakar mısınız? Çok güzel gerçekten. Eteğini de giydir.
işte paracıklarıymış.
Paracıklar, paracıklar. Sen bu hangi şarkıyı söylüyordun bunun da? Para şarkısı neydi? Altınlarım vardı, bitti mi? Dolarlar, eurolar gitti mi? Allah Allah.
Arkadaşlar bir de böyle bir kuşu var.
Kuşlar çok güzel. Mercan hemen kuşları gördü. Bunu da açtık biz. Hemen kuşları gördü. Başladı gak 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 demeye.
Böyle konmuş haline getirebiliyorsunuz. Böyle de uçmuş. Ay annem ben bu mini minnacık kuşlara bakar mısınız?
Evet, çok güzeller anneciğim. Bakın arkadaşlar şimdi bir şey göstereceğim.
Kendim
Şu kahve fincanı. Şunun güzelliğine bakın minnacık. Şu da kruvasan. Kruvasana bakın. Bunları tabaklara koyuyoruz böyle. Takıyorsunuz. Tabakta kruvasan. Tatam.
annesi küçük.
Taktıklarımızı şöyle koyabiliriz. Pasta nerede? Pastayı bul.
Burada.
Pastayı da tabağa koyalım.
Arkadaşlar şu küçük mini minnacık kuşlara bakın.
Çok güzel kuşlar da.
O zaman başlayalım oynamaya, yapmaya.
Yapmaya başlayabiliriz. Şunun ayaklarını takayım ben bir yandan. Sen de karakterleri tamamla anneciğim, olur mu?
Tamamen karakteri tamamladım ben. Ayakları nerede bunun?
Ken, ayakların nerede canım?
Şurada herhalde. Şu herhalde. Bunun ayağı var ama.
Ta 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 ta. Masamız hazır arkadaşlar.
Sandalyesi de var orada.
Sandalyesi de var. Sandalyesini de koyabilirsin.
İsterseniz. Çok güzel bu.
Arkadaşlar bakar mısınız? Bu Barbie'nin topuzu. Bir kere takar mısın Karaca?
Şuna bak.
Ken'e de takabilirsin. Ken'in de artık bir topuzu var. Topuz kafa Ken. Yani bunu istediğinizde takabiliyorsunuz. Bu bakın. Bakın şimdi Barbie'nin topuzuna bakın. İşte böyle komik bir şekilde topuzunu bile tak çıkarlı yapmışlar arkadaşlar.
Havada kal.
Çok tatlı gerçekten.
Arkadaşlar.
Ben önce yiyecekleri yapmaya başladım nedense. Karnım acıktı sanırım.
<laughs> Biz o zaman bir yemek al ya yemeyelim diyecek.
<laughs> Emredersiniz hanımefendi. Bakar mısınız şu cupcake'e kirazını da takalım.
<laughs>
Anneciğim karakterleri tamamlar mısın?
Tamamladım. Arkadaşlar bana bakın.
Ken'in kaskını takmamışsın.
<laughs> Arkadaşlar bana bakın.
Bakın şunun güzelliğine. Ay çok güzelsin. Sen de şurada bekle.
Kimin kaskını takalım motorda sürsün. Dingin dingin gidin gun. Dingin dingin de gidin gun. Dingin dingin. <laughs>
Karaca coştu gördüğünüz gibi arkadaşlar, her zamanki hali. Şu da tabelası. Tabelasının şeyi nerede anneciğim, onu sen takar mısın?
Şurada ben takayım.
Evet, Cupcake'çi dükkanına hoş geldiniz.
Arkadaşlar şimdi aynı bu cupcake'imize benziyor.
Evet.
Nereye takacaktım, buraya mı?
Hangini istersen takabilirsin.
Buraya. Hani bak böyle defter olarak kullanabiliyor. Böyle de tımpınışıyor.
Tamam.
Koyuyor.
Şimdi tabağımızın içine de kurabiyelerimizi koyar mısın Karaca? Ben sana vereyim kurabiyelerin tatlılığına bakın ya.
Anne öbür kurabiye de ver. Hop. Arkadaşlar bildiğiniz ben bu kurabiyeleri uçuktuk da. Anne benim de senin gibi karnım acıktı. Yiyeceğim şimdi.
Yiyeceğim şimdi, daha fazla dayanamayacağım.
Ben de. Şunları nereye koysak?
Bakar mısın? Şuraya koy anneciğim. Yaptıklarımızı buraya sıralıyoruz. Hı. En son yerleştireceğiz.
Şimdi arkadaşlar sıra bunun bacaklarını takacağız. Bu neydi?
O sanırım o şeyin altı. Şunun altı bu. Şu küçüğünküymüş bu. Ben biraz karıştırmış olabilirim.
Ben de bunu takayım.
Tak bakalım.
Bunu da ben böyle takacaktım değil mi? Böyle.
Wait, ne ettin kız?
Ne? Ne bileyim. Benim de yiyecek krafım hazır.
Tatam.
Az katı hazır.
Tamam, ayakları hazırsa. Şimdi bana kasayı yapmakta yardım eder misin?
Dur anne. Bir dur şunu da yapsam. Anne şunu uç.
Şunları takacaksın.
Şunu takacakmış.
Ama ondan önce başka takılacaklar var.
Ama bak ben ilk önce taktım.
Taktın ama altına şeyi takıyorsun ya önce bunları. Bir tarafına bunu takacaksın, bir tarafına da bunları takacaksın.
He onu. Tamam şunu mu takacağım oraya?
Evet. Ben de şuraya kasayı takayım.
Şöyle ters. Buraya da anne ne koyuyorlar biliyor musun?
Ne koyuyorlar anneciğim?
Kahve fincanları.
He, olabilir. Bakın arkadaşlar, bu kasası. Kasasını takalım şimdi. Evet. Bu da dit diti.
Bitti mi?
Dit dit tabii. Ne sandın?
Anne.
Evet, ben kasayı tamamladım bu şekilde arkadaşlar.
Ben de anne kolları tamamladım.
Çok güzel. Paraları da buraya koyuyoruz. Böyle paracıklar, paracıklar.
Sırada bunu koyacağım.
Karaca da bunu tamamlıyor.
Hazır. Hazır bu. Hazır işte.
Hazır. Şimdi evet üstünü takıyoruz.
Sıra
Sonra da şunları takıyoruz. Yuvarlakları.
şu yuvarlaklara şunu takayım buraya. Öbürünü nerede buradaymış. İşte böyle.
Tamamdır. Kaşık ve spatulayı da taksın Karaca.
Şuraya takacağız arkadaşlar. Şöyle miydi?
Evet.
Takamadım. Kaşık kırdım.
Takabilirsin. Yamulttun kaşığı.
Bir buldum. Ama yazık kaşığa. Ama nasıl yazık kaşığa. Kırayım da bari. Hop.
Tamamdır. Burada da böyle kaşıklar var.
Sırada.
Şimdi onu da buraya koyalım. Şimdi sırada motorumuzu yapmak var. Motorumuzu tamamlamayı unuttuk.
Hani bu motor tamam.
Hayır, beyaz tekerlek şeylerini takacağız. Koruyucularını.
Beyaz. Şunları nereye mi?
Tabii. Yanına. Heh, evet.
Beyaz.
Tekerlek koruyucu onlar. Çamurluk deniyor onlara.
Çamurluk mu?
Evet, Karaca ojelerini de çıkmış. Çıkaralım ojelerini bari başka süreriz, olur mu?
Olmaz.
Motorumuz hazır. Ken atla motora.
Ay düştü.
Ken'i de giydir. Ken'i giydirmeyi unutmuşsun. Şu da bardağı da şuraya koyalım.
Bayağıdır oldu.
Ken'i de giydir bakalım.
Nereye?
Giydir giydir. Ken'in pantolonu nerede? Ken'in kaskını kıza taktın.
O motorda binsin artık.
Tamam. Kız motorcu olsun ama eteğini giymeyi unuttu.
Ama ıslak o diye.
Tamam, eteğini giydirmeyi sevmiyor Karaca. Ken'i de giydir anneciğim, ayaklarını tak. Ken'e de pembe ayakkabı giydiriyor Karaca. Kafası karışmış. Değiş tokuş yaptırdı ayakkabılarını. Hadi giydir. Aha.
<laughs>
Arkadaşlar gözlerinizi kapatın. Kapatın bir dakika gözlerinizi. <laughs> Ayaklarını da tak.
Baktım.
Ayaklarını.
Ne? Taktım. Şuradan takayım. Ters mi takıyordu? Hı. Al taktım. <laughs>
Ta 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 tam. İşte böyle arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Ken hanımefendi.
<laughs> Efendime.
Ken pastacı oldu arkadaşlar. Gördünüz mü? Komikliği.
Ben böyle şey.
Neyse. Hadi yerleştirelim şimdi malzemelerini.
Ay şimdi ben de kendim tişörtünü değiştireyim.
Tamam.
Kasa nerede?
Kasa burada.
Önce paracıkları çıkartalım. Şuraya mı koyacağım?
Evet, olabilir.
Koydum. Şuraya mı?
Tamam. Şimdi yiyecekleri yerleştir bakalım.
Yiyecekli mi? Tamam.
Evet.
Şuradan yerleştireyim. Arkadaşlar kurabiyeler geldi.
Vallahi yiyeceğim ben şimdi bunları.
Ağzıma atacağım şimdi bir tane, dayanamayacağım arkadaşlar.
Hani ben de <laughs> dayanamıyorum artık, kahvaltı yapalım.
Şöyle dur, bize doğru çevirelim. Hı. Tamam.
Anne
Şimdi diğerlerini koy bakalım. O hayır, oraya değil, o buraya. O dükkanın önüne.
saçı düştü.
Tamam. Burada bir tane cupcake.
Hop, bunu da buraya tıkalım. Arkadaşlar kuşlarımız da nerede dursun?
Kuşlar masaya konacak.
Komşu. İki tane arkadaş olarak bir kuşumuz var. Kuş masaya konsun. Allah.
Çok tatlı kuşlara bakar mısınız arkadaşlar? Evet, kuş kardeşler. Kuş ailesi.
Kuş ailesi bir
Evet, kruvasanla pastayı da koy bakalım.
pasta. Hani pasta? Hop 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 hop. Pastayı da. Dedi.
Tıt tıt tıt. Nasıl kız?
Unuttum kızım. Şurada kasada. Arkadaşlar görmesin.
Tamam, şimdi paraları da kasanın yanına koy.
O McDonald's hala for mu? For. Hop. Dıt. Ve dıt. Şaşkın.
İşte böyle arkadaşlar. Bu setimiz bu şekilde.
Anne para. Anne para düştü işte.
Para düştü işte, gördünüz mü? Bu aha kafası çıktı bunun.
<laughs> Aha.
Aha kafası çıktı.
<laughs> Kafası çıkıyor zaten.
Barbie Hanım. Bu Barbie miydi?
Barbie.
Siz şöyle durun kasanın önünde. Kendi motora binsin siparişleri götürmek için. Bu kadar tatlı şeylerle dolu. Minik oyuncakları seviyorsunuz.
Görüşürüz arkadaşlar.
Minik oyuncakları seviyorsunuz. Siz de bu şekilde oyun oynayabilirsiniz. Biz şimdi oyuna geçiyoruz. Karakterleri konuşturacağız. Bize iyi eğlenceler. Size de hoşçakalın diyoruz.
Görüşürüz arkadaşlar.
Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın ve videomuzu beğenmeyi sakın unutmayın.
Anne, arkadaşlar şurada kuşlarımız var.
Bay bay.